Arkadaşlar çocuklar beni umursamıyor artık. Bak gerçekten ben bir sinirlenirsem ben takımdan makımdan hiç şey yapmayacağım, sıfırlayacağım. Her gün diyorum ki öldüğünüz zaman Discord'a gelin. Discord'dan konuşak. İnşallah Discord'dadırlar, bakacağım.
O da yerde kalma ihtimali çok yüksek ama oyun alanına girmeyi başardı.
Abicim gün boyu ne yaptınız Flavs?
F4 ekibi
Nasıl ne yaptık abi?
Gün boyu. Gün boyu sabahtan akşama kadar ne yaptınız abicim bugün? Meraktan soruyorum sadece.
Abi oyun oynadık. Sonra Yok.
MS'niz var mıydı?
Efendim?
MS'niz var mı?
Katta oynuyordum. Yukarıda Ali abinin Wi-Fi'sine bağlıyım zaten şu an. Normalde olmuyordu. İlk
Neden Ali abinin Wi-Fi'ine bağlanıyorsun abim sen o zaman?
Abi çekmiyor ki, mobil yerim yok.
E aşağıda var diyordun. E peki bittiyse bir tane paket yapmak çok mu zor? Kaç para bu? Çok merak ediyorum. Paket kaç para abim ya? 5000 lira falan mı? Ya şu an bizim burada kaybettiğimiz puana değecek bir puan mı? Gün boyu ne yaptığınızı bilmiyorum. Böyle problemlerinizi çözün diyorum sana. Biri diyor ki fanım yok. Diyorum ki fan almaya gidin ama bir soruyorum akşam 10'a kadar uyunuyor. Niye kalkılıp gidilmiyor fan almaya mesela? Ne bileyim ben neden yani? Neden ya mobil verin yoksa internetini yukarıda niye denemiyorsun? Hani benim bak mobil verim yok. Dur bir akşamki internete bağlanacağım. Akşam ben yayına katılacağım. Acaba MSM ne olur? Çıkıp yukarıya böyle bir dakikana ayıp bakmıyor musunuz MS'nize?
Abi sürekli yukarıda oynuyordum ben zaten. Hiç problem olmuyordu da ben MS çıkacağını bilemem ki. Bir anda oldu.
Süre Senin hep vardı MS'in. Senin oyun başında da 200-300 MS'in var diyordun George Apple.
Evet,
Demek ki internetle alakalı bir problem var.
Evet abi.
E o zaman bu internetle alakalı problemi niye çözmüyorsun abicim?